Sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. 3. sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Maddeyi Tanıyalım ünitesine geçtik çocuklar. 1. bölümde maddeyi niteleyen özellikler konusunu işleyeceğiz. 2. bölümde maddenin halleri. Evet, neler öğreneceğiz? Bu ünitede 1. bölümde duyu organlarını kullanarak maddeyi niteleyen temel özellikleri açıklayacağız. Bazı maddelere dokunmanın, bakmanın ve onları tatmanın ya da koklamanın canlı vücuduna zarar verebileceğini kavrayacağız. İkinci bölümde çevremizdeki maddeleri hallerine göre sınıflandıracağız. Evet, birinci bölümde sertlik, yumuşaklık, renk, koku, esneklik, tat, kırılganlık, pürüzlü ve pürüzsüz olma. Bunlar maddeyi niteleyen özellikler çocuklar. İkinci bölümde katı, sıvı ve gaz. Bunlar da maddenin halleri. Merak ediyorum. Etrafımıza baktığımızda farklı özelliklere sahip birçok madde görebiliriz. Kar, su, kaya ve su buharı maddenin hangi hallerine örnek olarak verilebilir demiş. Çocuklar, kar ve kaya maddenin katı hali, su maddenin sıvı hali, su buharı da maddenin gaz halidir çocuklar. Evet, birinci bölüme geçtik. Evet, birinci bölüm maddeyi niteleyen özellikler, maddenin duyu organları ile açıklanabilen temel özellikleri. Giysimizi ya da ayakkabımızı hangi sözcüklerle anlatırız? Evet, mesela ayakkabımızı esnekliğiyle, rengiyle anlatabiliriz. Yumuşaklığıyla veya sertliğiyle, sertse sertliğiyle. Giysimize de aynı şekilde çocuklar. Mesela giysimizde de esnek, yumuşak, sert diyebiliriz. Bu tür tabirleri kullanırız çocuklar. Örneğin çizmemiz deriden yapılmış, yumuşak ve kırmızı olabilir. Çizmemizin tabanının pürüzlü ve esnek olduğunu söyleyebiliriz. Kırmızı, yumuşak, pürüzlü, esnek. Çizmeyi niteleyen özellikler. Bunlar çizmeyi niteleyen özelliklermiş. Çevremizde gördüğümüz yer kaplayan her şey maddedir. Örneğin yazı yazarken kullandığımız kalem, oturduğumuz sıra, soluduğumuz hava uzayda belli bir yer kaplar ve bu nedenle her biri maddedir. Madde duyularımızla algılanabilen, uzayda yer kaplayan her şey maddedir çocuklar. Keşfetmek için baktığımızda maddelerin farklı özellikleri olduğunu gözlemleriz. Maddelerin özelliklerini duyu organlarımızla algılarız. Duyu organları yardımıyla maddeler sertlik, yumuşaklık, esneklik, kırılganlık, renk, koku, tat ve pürüzlü pürüzsüz olma özelliklerine göre nitelendirilebilir.
Evet çocuklar, burada sayılanlar maddeyi niteleyen özellikler. Şimdi inceleyelim, yorumlayalım bölümünde verilen maddelerle ilgili soruları cevaplayalım. Görselleri verilen maddelerle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayalım. Lokum, tuz, keman, bisiklet. Hangi maddelerin tadı vardır? Lokum, tuz. Hangi maddeler serttir? Keman, bisiklet. Kemanın yayını hangi sözcükle nitelendirirsiniz? Kemanın yayı esnektir çocuklar. Esnek. Bisiklet tekerleğinin yüzeyini hangi sözcükle nitelendirirsiniz? Bisiklet tekerleği pürüzlüdür. Çocuklar, dikkat ettiyseniz maddeyi niteleyen özellikler bizim duyu organlarımız konusunda işlediğimiz 5 duyumuzla algılanabilen özellikleri. Evet, şimdi gizemli madde isimli etkinliği yaparak sahip olduğu özelliklere göre maddeleri nitelendirmeye çalışalım. Gizemli madde, amaç maddeyi tanımak ve maddenin niteliklerini belirlemek. Evet, gerekli malzemeler silgi, plastik cetvel, bulaşık süngeri, meyve suyu, limon, paket lastiği, oyun hamuru. İzlenen yol 1. Seçtiğimiz maddeler üzerine görsel 1 ve görsel 2'deki gibi kuvvet uygulayalım. Evet, görsel 1 ve 2'de parmağıyla itme kuvveti uygulanmaktadır çocuklar. Maddeleri gözlemleyelim. Madde hangi renkte? Maddeye dokunduğumuzda maddenin hissettiğimiz özelliğine. Evet, madde hangi renkte? Burada görsel 1'deki beyaz, görsel 2'deki de mor renkte çocuklar. Maddeye dokunduğumuzda maddenin hissettiğimiz özelliğine, maddeye dokunduğumuzda esnek ve yumuşak olduğunu algılayabiliriz. Madde bükülebiliyor mu? Evet, silgi bükülebilir. Esnek mi? Evet, silgi esnek. Madde kokulu mu? Evet, oyun hamuru kokulu. Ve benzeri soruları cevaplayarak maddenin diğer özelliklerini belirleyelim demiş. Sevgili çocuklar, buradaki malzemeleri kullanarak ve izlenen yolları, yönergeleri takip ederek bu deneyi yapabilirsiniz. Evet, şimdi çocuklar maddeyi niteleyen özelliklere gelelim. Sertlik, yumuşaklık. Yumuşak maddeler kuvvet uygulandığında kolayca şekil değişikliğine uğrar. Örneğin kil hamuru yumuşaktır ve bu hamura farklı şekiller verebiliriz. Şekillendirilmiş kil hamuru özel fırınlarda pişirildiğinde ise sertleşir. Kil, tuğla, kiremit, çömlek, fincan ve benzerinin yapımında kullanılır. Demek ki çocuklar, başlangıçta yumuşak olan bir madde daha sonra katı hale dönüşebiliyor veya sert hale dönüşebilir çocuklar. Yün, ipek ve pamuk yumuşaktır. Bu maddeleri giysi üretiminde kullanırız. Yünden ve ipekten battaniye ve halı yapımında da yararlanırız. Pamuk ise havlu ve çorap yapımında sıkça kullanılır. Evet, yumuşak maddelerin kullanıldığı yerlerden bahsetmiş. Çevremizdeki yumuşak maddelere örnek verelim. Yastık, yorgan, oyun hamuru, bunlar yumuşak maddelere örnek olarak verilebilir çocuklar. Sert maddeler kuvvet uygulandığında kolayca şekil değişikliğine uğramaz.
Örneğin bir taşa parmağımızla bastırdığımızda taşın şeklini değiştiremeyiz. Mermer, beton, tahta, çelik, demir ve kemik sert maddelerden bazılarıdır. Evet, yumuşak madde ile sert madde zıt çocuklar. Bu maddelerden mesela mermeri heykeltıraşlar oyarak şekil verirler. Tahtada da yine aynı şekilde, betonda da aynı şekilde. Marangozlar ne yaparlar? Aletleriyle istediği gibi yontup şekil verirler. Çelik, demir gibi yine maddelerde de ısıtılarak bu maddeler şekil verilebilir. Evet, istersek sert maddelere alet, örneğin şimşir ağacının gövdesi ve dalları serttir. Dallardan kesilen parçalar şimşirden daha sert bir maddeden yapılmış aletlerle yontulur, oyulur ve tahta kaşıklar yapılır. Demek ki sert maddelerde şekil değişikliğine uğrayabilir tabii ki özel aletlerle. Ağaçlardan elde edilen kereste sert ve dayanıklıdır. Kesilerek keresteye şekil verilebilir. Kereste cilalanıp boyanarak daha pürüzsüz ve renkli hale getirilebilir. Evet, marangoz da ağaçlara istediği şekli ne yapabilir? Elindeki aletlerle şekil verebilir. Çevremizdeki sert maddelere örnek verelim. Mesela okulumuzdan örnek verecek olursak sıralarımız sert maddelerdir. Tahta yine aynı şekilde sert maddedir. Yazı tahtası yine aynı şekilde sert maddedir. Yerdeki seramikler, karolar yine aynı şekilde sert maddelere örnek verilebilir. Esneklik. Bazı maddeler kuvvetin etkisiyle şekil değişikliğine uğrar ve kuvvet ortadan kalktığında önceki durumuna döner. Böyle maddelere esnek madde adı verilir. Evet, resimlerde de görüldüğü gibi paket lastiği ve süngerlere kuvvet uygulanmış. Uygulanan kuvvet çocuklar ortadan kalktığında nesne yine eski şekline geri gelir. Böyle maddeler esnek maddedir. Paket lastiğini, bulaşık süngerini ve balonu esnek maddelere örnek olarak verebiliriz. Paket lastiğine iki uçtan çekme kuvveti uyguladığımızda paket lastiği gerilir. Bıraktığımızda lastik önceki şekline döner. Tabii ki bu germe şekli sonsuz değil çabuk çocuklar. Belli bir gerginliğe kadar gerilebilir. Fazla gerdiğimizde kopabilir, yüzümüze gözümüze gelebilir. Parmaklarımızın arasına alıp itme kuvveti uyguladığımız bulaşık süngeri sıkışır ve süngerin şekli değişir. Sıkıştırmayı bıraktığımızda sünger önceki şekline döner. Yaylar esnektir. Sıkıştırılan yayın boyu kısalır. Gerilen yayın boyu uzar. Her iki etki ortadan kalktığında ise yay önceki boyuna döner. Çocuklar, bu uçlu kalemlerinizde bu yay sistemi vardır. Ucu çıkarmak için bastığınızda yay harekete geçer, sıkışır. Daha sonra bıraktığınızda yay yine eski haline döner. Örneğin tükenmez kalem ve tel zımbanın içinde yay bulunur. Araba lastiği, su geçirmez eldiven ve lastik çizme esnek bir madde olan kauçuktan yapılır. Çocuklar, kauçuk ağacı burada bulunmakta. Kauçuk ağacındaki bu çıkan bu madde çocuklar, bu kauçuk maddesi Plastiklerde veya terliklerde, ayakkabılarda, çeşitli plastik ürünlerinde kullanılmaktadır. Kauçuk maddenin esnek olmasını sağlar. Kauçuk miktarı arttıkça maddenin esnekliği de artar çocuklar. Araba lastiği çukur veya tümseklere geldiğinde esner. Daha sonra eski haline geri döner. Eldivende de yine aynı şekilde giymek için esnetiriz. Çizmede de çocuklar bir esneklik vardır. Çizmeyi giydiğimizde çizme esner, sağa sola esner yürüdüğümüzde, çıkardığımızda yine eski haline geri dönecektir. Kauçuk, kauçuk ağacından elde edilir. Doğal bir madde olan kauçuğun işlenmesiyle de lastik üretilir. Lastiği yukarıda verdiğimiz örnekler dışında da birçok yerde kullanırız. Plastik, petrolden elde edilen bir maddedir. Üretilen esnek ya da sert plastikler çeşitli yerlerde kullanılır. Örneğin lavabo fırçası, plastik terlik ve leğen esnek plastikten yapılmıştır. Lavabo fırçasının esnekliği daha azdır. Burada kullanılan kauçuk daha azdır çocuklar. Plastik terlikteki kauçuk oranı daha fazladır. Leğende de yine aynı şekilde daha fazladır. Büktüğümüz zaman leğene kuvvet uyguladığımızda leğen hemen esner çocuklar. Bıraktığımızda yine eski haline döner. Esnek maddelere başka örnek verelim. Keman yayı, ok esnek maddelere örnek olarak verilebilir. Dersimiz burada sona erdi çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili çocuklar.